Merhaba arkadaşlar, İnceleme Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ürün incelemesi yapacağız. Ürünümüz Platoon P L on beş elli, bin beş yüz elli de diyebilirsiniz. Ee, gaming mouse'u piyasadaki değerini hemen söyleyeyim sizlere. otuz lira ile elli lira arasında değişiyor. Genelde, e, bu köşe başlarında olan bilgisayarcılarda, esnaf arkadaşlarımızda elli elli beş lirası arasında değişiyor. Çünkü oyuncu mouse'ları o fiyattan başlıyorlar da internet üzerinden de otuz liraya, yirmi liraya, yirmi beş liraya bu tarz fiyatlara bulabilirsiniz arkadaşlar bu mouse'u. Mouse'umuz dediğim gibi oyun mouse'u. Kutu açılımını yapacağım. Ee, bakacağız üstünde ne var. Daha yeni aldım. Gerçekten hiç açmadım. Yani ne var ne yok bilmiyorum. Hemen kutu açılımıyla başlayayım. Şuradan. Şuradan aç. Aynen. Ee, ben de o dediğim yerlerden aldım. Hani köşedeki esnaf arkadaşlarımızdan. Sadece çalışıyorum diye baktım. Ee, bakalım nasıl çıkıyor. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi şu şekilde bir koruyucusu çıktı. Devamını getireceğim. Gamepad hediyeli bu arada. Evet, mouse'umuz bu. Ee, şöyle baktığım zaman ele oturuşuna falan, yani otuz liralık mouse'tan ne bekleyebilirsiniz? Ama hani şöyle diyeyim ben size. Bilmiyorum benim mouse'um nerede. Ben de Everest kullanıyordum. Hani ona nazaran çok hafif. Yani bayağı hafif hem de. Şöyle ele tuttuğumuz zaman gayet güzel oturuyor. Bakalım üstündeki ışıklar falan ne ayak. Yani şuradan o klasik tel şeridi açıyorum. Bir saniye. Ne olmuş burada? Heh, şöyle döndürelim. Hemen şöyle ben bilgisayara takayım. Bakayım üstündeki ışıkları falan deneyelim bir de. Hop, bir şey çıktı içinden. Bu ne bu? Garanti belgesi. Evet, garanti belgesi çıktı içinden. Tahmin ettiğim üzere şöyle koyalım onları. Şöyle kamerayı bir göstereyim ilk önce. Tip olarak bu. Üstündeki tuşları tanıtacağım sizlere. Hemen bakalım. Bir de takalım bilgisayarımıza. Nasıl olacak, nasıl gidecek. Sonra diğer kutunun içindeki gamepad'ine de bakacağız. Şöyle. Evet. Kırmızı ışık yan, ha, renk değiştiriyor.
Yok amına.
Evet, altında da şurada da görüldüğü üzere renk değiştiren bir, e, yer var. Lazer yeri zaten, burayı biliyorsunuz. Yan tarafında da el tuttuğunuz parmağınızın hemen parmağınızın baş parmağınızın hemen alt bölümünde de şöyle güzel bir detay eklemişler buraya. Burada da renk değiştiriyor. Şöyle görüyor mu kamera? Evet. Renk değiştiren bir alan var.
E, sayfayı aşağı indirip yukarı çıkarma yeri var ya, orası da renk değiştiriyor. Gördüğünüz gibi e, beyaz rengi koymaları bence bir dezavantaj olmuş bu mouse için. Hani çünkü içerisini belli ediyor. Kabloları falan görüyorum beyaz renkte. Burası da değişiyor mu? Evet. Platoon yazısı da değişiyor. Platoon gördüğünüz gibi. Şöyle renk değiştiriyor. Bu renkleri ayarlayabilsek güzel olurmuş da. Aa, bir dakika. Ben bir şey buldum herhalde. Tuşa basınca değişiyor diye düşündüm de yok, öyle bir şey yokmuş. Gördüğünüz gibi mouse'umuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kutunun içinden çıkan diğer olaya bakalım. Şöyle kutumuzu bunu nasıl çıkaracağız bakalım. Bunu da buradan çıkaralım. Şöyle açalım alt tarafından. Şimdi gamepad'in direkt ilk gözüme çarpan dezavantajını söylemek gerekirse büyük. Ama ne kokuyor bu ya? Halı saha topu kokuyor bildiğiniz. Şöyle göstereyim gamepad'i. Şöyle kendimi dürümcü gibi hissettim şu anda. Neyse. Şöyle bir de üstüne koyalım. Hemen ben bakıyorum burada. Gayet güzel, akıcı. Ama dediğim gibi mouse da çok büyük. Hani ikisini de küçültebilirlerdi. Ya alacaksınız arkadaşlar, dediğim gibi Razer, Mazer o tarz ürünler alacaksınız. Eğer tam konfora düşkünseniz, eğer param yok diyorsanız bu tür ürünlerden de ışığı sayesinde lüks hissedeceksiniz. Başka bir şey yok yani, konfor bakımından çok da bir şey beklemeyin bu tür ürünlerden. Bu tür ürünlerde sadece işte parmak koyma yerleri güzel olur, o kadar. Yani çok konfor beklemeyin. Ama hani beni şaşırttı mı dersiniz? Evet, şaşırttı. otuz liralık ürün. Ne bileyim, ışığı mışığı güzel. Hani ışık detayları çok güzel. Onun dışında üstündeki fonksiyon tuşları çok iyi. Yani bu kadar fonksiyonlu otuz liralık üründe görmeyi beklemiyordum. Ama şaşırttı beni dediğim gibi. Onun dışında yani büyüklüğü biraz dezavantaj. Ama bu fiyata, fiyat performans bakımından değerlendirecek olursak gayet güzel. Hafifliğiyle muhteşem olmuş gerçekten. Yani bayağı hafif ya. Yani siz şimdi şey yapamıyorsunuz ama bayağı hafif. Fakat ne bileyim, oyunlarda şu şu olay, ses belki kötü gözükebilir. Gördüğünüz gibi şuradakiler çok boşta oldukları için. Fakat bunun size yararı nedir diye soracak olursanız kolay tıklanma, hızlı tıklama. Yani bunların rahat olması hızlı tıklamaya sebebiyet verir. D P I ayarı biliyorsunuz zaten, e, D P I ayarını buradan ayarlıyorsunuz. Burası ileri geri, sayfayı ileri geri, e, yapmayı. Evet arkadaşlar, şurada çift tıklama.
Başka da bu mouse'un herhangi bir dalgası yok. Ama fiyat performans bakımından alınabilir ürün. Gamepad de çok büyük ama güzel gözüküyor. Kalite bakımından, kumaş bakımından, kumaş değil de hani plastik bakımından gayet iyi. Kalın. Ama baktığınız zaman hani bunu kullanır mıyım derseniz ben kullanırım ya. Ben, ben kullanırım bunu gerçekten. Şekli mekli güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle Platoon P L bin beş yüz elliyi inceledik. Gamer mouse'u. Fiyat performans bakımından hoş bulduk, güzel bulduk, alınabilir bulduk. Eğer siz de bu fiyatlarda bir mouse arıyorsanız tavsiye ediyorum. Fakat konfor arıyorum diyorsanız daha yükseklerde bir mouse tavsiye ediyorum size arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, incelememi istediğiniz şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.